Lanet gitsin be. Cimri şişman bencil pislik seni. Verme tamam. Cimri şişman bencil pislik. Paylaşımcılıksızlık. Bencil.
Son bir.
Nevzat. Rahatladım mı lan?
Eğer bir asker sizi gördüğü zaman durmadan ateş ediyorsa bilin ki o acemidir. Kurşununun bitmesini bekleyin. Bittiği zaman gidin ve kafasına sıkın. Eğer sadece sizi gördüğü zaman ateş ediyor, saklandığınız zaman duruyorsa o bir komandodur. Kaçın ve canınızı kurtarın. Eğer sizi gördüğü zaman ortadan kaybolmuşsa ve etraf sessizse bilin ki o bordo berelidir. Merak etmeyin, o sizi bulur.
Ben oha, havaya çıktım. Bilmiyorum. Motor yok.
Haseno Haseno lo gum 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 lo Haseno Gubale deste mino lo gum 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 lo Haseno. Lo defa meyle dikeve gum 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 lo Haseno Devata tevu mino lo gum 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 lo.
Aa, silahsız mı lan o? Aa, Allah silahsız. Kanka şimdi vurursam silahsız vurdu derler. Sen al şu silahı. Şimdi siktir git lobiye.
4 numara bana öpücük attı. Emir.
Abi yalan yalan atıyor valla.
Bak sıkıştırdı beni.
Ya Burada abi yalan attı burada.
Kim kimi sıkıştırdı? Çabuk söyle.
Bak ben çıkamıyorum orada.
Niye yalan söylüyor? O beni sıkıştırdı. Vallahi o beni
Vallahi kendi beni. Allah benim cezamı versin ki kendi sıkıştırdı beni. Bak odur çıkamıyorum burada. Ya çık çık. Hadi çıktım, çıkacağım karakter. Aha burada kaldım. Ama burada kaldım. Allah benim belamı verme. Burada kaldım. Ah. Ya abla sen nasıl bir manyaksın? Beni bırak hadi bırak.
Bu benim evim. Burası benim evim.
Hayır benim de evim.
Şaka. Ne git. Tövbe estağfurullah. Ay başımıza gelenler. Vay silah yok.
Ne geldi başına yine?
Vay silah yok. Vay bıktık.
Silah yok, öleceğiz.
Ay geldi geldi. Allahu Ekber.
Ay. Ölmeyin, ölmeyin. Hiçbir şeyim yok, ölmeyin. Vallahi silah yok.
Tabanca.
Tabanca da yok. Tabanca da yok. Allah kahretmesin. Ölüyorum.
Yumruklayacağım bu adamı.
<laughs> Yumruklayamazsın, peşimde adamlar var. Ay burada da bot var.
Lan.
Seni de mi öldürdüler? Ay.
Hello.
Geliyorum dur.
Ay geliyor. Beni vuruyor. Ay ay ay. Beni vuruyor. Beni vuruyor. Ay.
Panik yaptım dur.
Elinde şey var.
Elinde ne var? Ay!
Halen aa. Darganın düşleri olmadı hiçbiri. Aa.
Ben bu dünyadan değilim evladım. Bak cebimde hastane raporum var.
Ne oldu? He? Ne oldu?
İşte geliyor özel.
Yetimim ben, vurma bana.
Yetim piç.
Biraz action, gerek function ama değilsin Michael Jackson. İyisi mi gel ask me and you answer. Zaten bana derler tam seviye.
Oh my God! Wow! Havai fişek.
Yeah, boy.
Snake. I'm a snake.
Bak ya sabır.
Sana bomba attı, sana bomba attı.
Ama hayatım bu beni sürekli bilerek öldürüyor.
Kim ya?
Bak bana atıp duruyor sürekli. Bak yine atıyor ya sabır.
Burada.
Hayatım bu sorunlu mu bak? Allah'ım sen sabır ver. Ecim bak daha yeni başladım lütfen. Anne bak bir şu kapatır mısın kapıyı bak. Şu oyuna sinir oldum zaten. Kapatır mısın? Anne kapat. Ben çıkıyorum ya.
Bak daha ya. Ya sadece sana değil bak, herkes yapıyor bak. Bak gerizekalı bak.
Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Delirttin lan beni.
Oğlum niye öldürdün? Öldürmeyecekti seni. Bot sandı. Bot gibi oynadın çünkü.